Yufune. Vefa gösteriyorlar diyor Cenab-ı Hak. Vefa göstermek. Hani vefa İstanbul'da bir semt adıymış derler. Vefasızlık karşısında dostundan diyelim ki vefasızlık gören, ondan ihanet gören. Halbuki vefa çok kıymetli bir şey. Cenab-ı Hak vefa sahibidir. Peygamberler vefa sahibidir. Veliler de vefa sahibidir. Şöyle örnek verebiliriz. Efendi Hazretleri Kaddesallahu sirrahu'nun bir hafızlık arkadaşı vardı. Hacı Salihoğlu. Allah rahmet eylesin. Tabii ki o da dünyadan göçtü. Herkes göçüyor. Eskiler kalmıyor. Şimdi yeniler geliyor. Bir dostum derdi ki, Edirne Kapı'ya gittiğim vakit bakıyorum büyük gördüklerimin tamamı mezara düşmüş. Şimdi o büyük görülenlerin yerine ben geçmişim bir. İkincisi mezarda tanıdıklarım dünyada tanıdıklarıma göre daha çok diyor. Yani dünyada dostum var ama toprağın altına yolladığım, ruhunu cennete ısmarladıklarımızın sayısı dünyada sevip saydığımız bildiklerimizden daha fazlaysa ölüm bize yakın demektir. Sona doğru nihayet gidiyor. Evet. Tabii hafızlık bitmiş. O sağa bu sola derken herkes kendi yoluna. Efendi Hazretleri burada Ali Haydar Efendi Hazretleri'nin yerine postnişin olarak oturunca İsmail Efendi Camisi'nde 1960'larda, bakın 1960-2020 kaç yıl var? 60 yıllık bir serüven. Bunun öncesi var. Yani postnişin oldukları vakit yaşları 32 olsa gerek. Şu an 94 olsa. Öncesinde hocalığı var. Yani bir fiil 75 yıl, 80 yıl hatta. Hani çocukluk dönemini saymıyorum. Orası da ayrı bir destan da. Sürekli dini mübin İslam için gayret gösteren bir ömür. Soruyor, diyor ki ya bizim bir Salihoğlu diye bir arkadaşımız vardı. Nerededir bu? Efendim diyorlar, Samsun taraflarında kendisi müteahhitlik yapıyor. Bina dikiyor. Efendi Hazretleri buyurdular ki ona söyleyin, onu çok özlüyorum, ona iştiyakım var. Lütfen yanıma gelsin. İstanbul'a çağırıyor. O da tabii fötörlü, kravatlı, grand tuvalet, zengin adam. Zamanın şartlarına göre giyinen, boylu poslu bir adam. Gelmiyor. Bir çağırıyor, iki çağırıyor. Diyor ki Efendi Hazretleri, madem ki o gelmiyor, biz ona gideceğiz. Samsun'a gidiyor. O adamcağız da mübarek. Efendinin geldiğini duyunca demiş ki madem o geliyor ben de buradan kaçayım. Amasya'ya kaçmış. Kaçıyor. <laughs> Ama ehlullah bırakır mı? Demiş ki madem ki Samsun'u Amasya'ya gitti, biz de Amasya'ya gidelim. Ve nihayetinde Amasya'da sıkıştırmış, kıstırmış onu.
O vefası karşısında diyor, demiş ki ona, gel İstanbul'a beraber olalım. Hoca efendi demiş, yani bak halimi görüyorsun. İşim var, gücüm var. Demiş ki sana söz veriyorum. İşini, gücünü, barkını bırak. İstanbul'da hem maddi ve hem de manevi olarak ben sana hayatı taahhüt ediyorum. Bırak gel. O kadar ısrar etti ve bu vefakarlık karşısında dayanamadım diyor. İstanbul'a geldim. Hem maddi olarak diyor işlerim açıldı. Bluetooth market var çarşambada. O bina onundu mesela. O yapmıştır o binayı. Manevi olarak da diyor Efendi Hazretlerinin yakın akranı oldu. Onunla beraber bir sürü maceralar oldu. Sünnet-i seniye ittiba etti, sakal, cübbe, şalvar sarığa girdi. Hanımı çocukları kurslarda okudu vesaire. Ve nihayetinde şimdi cennete gitti. Şimdi burada Ehlullah'ın bir vefası var. Bakın bu hikaye değil. İstanbul'dan Samsun'a gidiyor. Bunu ancak böyle delicesine, divanesine aşık olmuş, sadece dünyalık muradı karşısında bir kıza tutulan veyahut da çok ciddi bir ticaret geliri olduğunu düşündüğümüz yine geçici bir dünya menfaati için ancak harcayabiliriz.